Taklada nasıl hızlı değilse gidelim. Hadi bak.
Kaldırma.
Şeyde iyi yapıyor çocuk. Aralarda inşallah. Hadi. Çok iyi.
Takladan mı yedi lan?
Taklada mı?
Yo. Aferin bas.
Çok iyi. Aferin Rojda. Hadi. Oo tamam. Hadi. Hadi.
O ceza niye yazıyorlar ben anlamadım. Ben bilerek mi yapıyorlar? Taklada ben bir şey görmedim ya.
Sırtı yere değmezse yazıyorlar.
Değdi ama.
Benimkine de verdiler az önce.
Yo değdi değdi.
Takladan önce takıldım.
Taklada istediği gibi gidebilir çocuk ya. Bir şey olmaması lazım orada.
O hangi hocadır orada?
Hadi.
Belli oluyor zaten.
Harika. Harika.
Kes. Bir şan.
Çan.
Sen falan.